Demet Hanım'la tanışıyorsunuz değil mi?
Tabii çok eski.
Demet Akalın'a bir sordum da Yeliz Hanım canlı yayınımızda bir şey der misin söyledikleriyle ilgili diye.
Durduramaz.
Yeliz kim diye sordu.
Öyle mi?
Evet, o yüzden dedim tanışıyor musunuz diye.
Ha, o zaman madem öyle ben her akşam 3 sokak besleme yapıyorum. Her akşam.
Ne güzel.
Hasta olayım olmayayım. Acaba Demet Hanım bir gün 2 sokak dolaşıp köpeklere mama verip 2 barınağa gitmiş mi? Boji çok özgür ruhlu bir hayvan. Bu hayvan barınağa gidemez. Demet zaten çalışıyor, ediyor, koşturuyor. Ama Demet'in herkes gibi hani normal bir köpek sevgisi var. Yani böyle bizim gibi onlara zannetmiyorum ki Demet'in can böyle evladı gibi gördüğünü hiç zannetmiyorum.
Peki Hira doğduğundan beri bir sürü eve köpek geldi dedin.
Evet.
Nereye gitmiş olabilir o köpekler gerçekten?
Bilmiyorum.
Ben de birkaç kere denk geldim sonra hiç, belki evdedir göstermiyordur, olabilir mi?
Mesela bir tanesinde bir keresinde hayatım değişti köpekler.
Demet Hanım'la tanışıyorsunuz değil mi?
Tabii çok eski.
Demet Akalın'a bir sordum da Yeliz Hanım canlı yayınımızda bir şey der misin söyledikleriyle ilgili diye.
Durduramaz.
Yeliz kim diye sordu.
Öyle mi?
Evet, o yüzden dedim tanışıyor musunuz diye.
Ha, o zaman madem öyle ben de Yeliz kim diyorsa jüri koltuğundayken hangi şarkıcının iyi hangi şarkıcının kötü olduğunu söyleyen şarkıcı Yeliz derseniz o zaman tanır belki.
Tamam.
Başka bir kanalda bir yarışma vardı.
Hı hı.
Mustafa Sandal falan jüriydi ya. Gayet iyi tanır beni. Bana yardımcı olur musun? İyi sesler, iyi şarkıcı hangisidir anlamında. Bir kere her şeyden önce iş olarak, sanat olarak, şey olarak bir saygı duyarak bunu söylememesi lazım. Önce bir saygı duyacaklar bize.
Belki hatırlayamadım o anda yani hatırlayamamış olabilir mi o an?
Eğer beni hani ne bileyim şarkıcı veya sanatçı Yeliz derseydi bilmiyorum yani.